Demektir. Bizler bugün müvekkillerimizi savunmaya, tüm saldırılara karşı, terörize edilmeye karşı müvekkillerimizin haklarını savunmaya, savunma hakkını savunmaya devam ediyoruz. Biz Avukatlar Günü'nden bunu anladığımızı bir kez daha deklar ediyoruz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Şimdi basın açıklamamızı Ankara Şube Yöneticimiz Engin Gökoğlu.
Avukatları hedef göstermekten vazgeçin. otuz bir Mart günü İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde iktidar Berkin Elvan'ın ölümüne sebep olan polislerin isimlerini açıklamak yerine hükümetin zafiyet göstermeyeceğini kanıtlamak adına üç insanın ölümüne sebep olmuştur. Yaşanılan olayın hemen ardından Cumhurbaşkanı, Başbakan tarafından ardı ardına yapılan açıklamalarla avukatlar hedef gösterilmiştir. Şunu açıklıkla söylüyoruz. Yaşanan ölümlerin sorumlusu A K P hükümetidir. Meseleyi adliyelerdeki güvenlik sorununa, hatta avukatların adliyeye giriş biçimine indirgeyerek sorumluluktan kurtululamaz. Siyasal iktidar suçunu gizleyerek avukatlık mesleği ve onurunu, savunma hakkını açık hedef haline getirmiştir. Avukatları temelsiz bir suçluluk duygusuna sevk ederek her türlü haksızlığa boyun eğmelerini sağlamaya çalışmaktadır. Son günlerde gerek İstanbul Barosu, gerekse Türkiye Barolar Birliği'nin takındığı tutum bu temelsiz suçluluk duygusunu artıran bir tutumdur. Avukatları zan altında bırakmayın. Bu suçluluk psikolojisinden çıkın. Avukatlar suçlu veya suç ortağı değillerdir. İstanbul Barosu aklımızda alay edercesine yapılan hukuksuz aramaları meşrulaştırarak bu işlem arama değil tarama demektedir. Bizlerin üzerimizin ve eşyalarımızın aranması şahsımıza verilmiş bir imtiyaz değil, savunma hakkının teminatıdır. Bu haklar siyasal iktidar tarafından bahşedilmiş haklar değil, ortak mücadeleler sonucunda kazanılmış haklardır. Avukatlık, avukatlar ayrıcalık istemiyor, savunma hakkını koruyor. Meslek örgütlerimiz bizlerin haklarını mahcupça yaptığı açıklamalarla koruyamazsınız. Siyasal iktidar tüm halkı çıkardığı baskı yasalarıyla haklarını kullanmaktan vazgeçmeye çalışmaktadır. Biz avukatlar halkın haklarını temsil ettiğimizden ilk önce bize saldırıyorlar. on üç yıllık A K P iktidarı döneminde halkın her kesimi üzerinde terör estirildi.
Genç, yaşlı, kadın erkek demeden halkımız işkence gördü. Hapse atıldı, öldürüldü. Çocuklar sokakta katledildi. Katliam emrini verenler hala görevlerindeyken siz hala avukatlara saldırıyorsunuz. İktidar ve yandaş medyaya sesleniyoruz. Avukatlara saldırmaktan vazgeçin. Avukatlık mesleği ve onurunu, savunma hakkımızı savunacağız. Bu haksız saldırı ve kara propagandaya karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Saygılarımızla.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz.
Şükriye Erdem yalnız değildir.
Şükriye Erdem yalnız değildir. Şükriye Erdem yalnız değildir.